Baba.
Oğlum. Beni iyice şımarttınız.
Sen iyi ol da başka bir şey istemiyorum.
Sağ olasın oğlum. Duyuyor musun?
Neyi?
Baharın sesini. Bu güzellikleri nasıl unuttum bilmiyorum. Hayat telaşesi insana bu güzellikleri unutturuyor. İşin komik tarafı buradan ders alacağımı, unutup unutmayacağımı bile bilmiyorum. Dünümüzle yarınımızla boğuşurken bugünümüzü, anımızı kaybediyoruz. İnsan en çok da ölümü unutuyor biliyor musun?
Bir daha uzun yıllarda hatırlamayalım baba.
Amin oğlum. Umarım.
O gün ne demeye çalıştın? Benim aklımdan bir türlü çıkmıyor. Tamam, seni üzmekten korkuyorum ama şu an konuşabilecek durumda mısın? Değilsen beklerim.
Güneşe aldanma. İnsan üşütür.
Ah, Seher.
Ay. Gün geçtikçe iyileşiyorsun.
Daha iyiyim Seher, sağ ol. Oğlan ne yaptı? Sıkıştırdı mı sizi? Bir şey sordu mu?
Bilmiyorum dedim. Konuşmayalım şimdi bunu.
Konuşmayalım olur mu Seher? Yani bir kere ok yaydan çıktı, bana soracak ne olduğunu.
Sordu da cevap verirken ne hale geldin? O kadar yapma dedim sana. Bir kez olsun beni dinle lütfen. Yani bir şey bul, kapat bu konuyu.
Kapatamam Seher. Aslı benim yüzümden evden gitti dedim.
Ziya, beni de düşün. Çocuklarım bunu bilsin istemiyorum. Bu korkuyla yaşamakta.
Ben de artık sırla yalanla yaşamak istemiyorum. Hem ben ne diyeceğim sorunca? Bilseler ne olur ayrıca.
Birazcık olsun hakkım varsa bu konuyu tamamen kapatalım. Anlatıldığında bu çocukların evliliği kurtulabilir yani pek emin değilim bundan. Ama bizim evliliğimiz kesin zedelenir.
Neden?
Mehmet'le Aslı barışırsa, ayrı eve çıkmalarına ses çıkarmazsam konuşmaktan vazgeçer misin?
Zaten izin vermeyecek misin?
Kalben izin vermem. Evlerine de gitmem.
Sen bu durumdayken seni böyle üzmek istemem ama lütfen sen de beni üzme. Tabii ki en son karar senin.
Konuşalım. Ben de bunu konuşmak istiyordum seninle.
Aslı benim yüzümden gitti demiştim.
Benim derken bizim yüzümüzden. Daha biz size aynı evde kalmakla en başta hata yaptırdık. Anneler girdi araya. Hatice tuzu biberi oldu. Kız adapte olamadı, kafası karıştı.
Bunu mu diyecektin?
Evet. Bu.
Baba beni hiç bilmediğim bir yere çağırıp lafa nasıl gireceğini bilemedin. Konuşurken de fenalaştın. Gerçekten bunu mu diyecektin?
Evet. Bunu söyleyecektim. Ya belki rüzgar çarptı, güneş geçti başıma. Yaş da var tabii. Yani demek ki zamanı geldi bunun da.
Yok baba, olur mu öyle şey? Bir şey olmaz inşallah.
Mehmet, siz ne durumdasınız?
Boş ver bizi baba, düşünme. Seni zaten fazlasıyla yordum.
Hayat çok kısa. Aşk çok nadir bulunan bir duygu. Size bahşedilenin değerini bilin. Gurur insanın yüreğini kurutur.
Gurur yapmıyorum baba. Sadece bu sefer ikimiz de bir kendimizi dinleyelim, duygularımızı tartalım istiyorum. Aşk insanın gözünü kör de ediyor. Bir gün gözümü açtığımda hata yapmışım hissiyle uyanalım istemiyorum. Ne ben ne Aslı.